Manzaraya bakar mısın? Acayip güzel. Arkadaşlar bakın nereye geldim. Öğrenci arkadaşlarım duygulanacaktır. Arkadaşlar burası Balıkesir Lisesi Şehitleri Anıtı. Bunun hikayesi arkadaşlar, Balıkesir Sultaniyesi diye bir lise varmış. Bunlar zamanında bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi yılları öğrencileri. O zamanlar Kuvayi Milliye'ye katılıyorlar arkadaşlar ve doksan dört şehit veriliyor. Sonradan lis-, liseye geçen öğrencilerin tamamı da sonradan liseye geçen öğrencilerin tamamı da Kurtuluş Savaşı'na katılıp şehit düşüyorlar. Çok duygulandım gerçekten. Bakın bu-, burada onların atları var. Bunların tamamı şehit düşüyor arkadaşlar. Toplam doksan dört şehit. Sonradan cepheye katılanlar da oluyor. Onlar herhalde bilinmiyor sayıları. O, resmi olarak doksan dört şehit veriliyor. Bu lise tarafından. Tüyler ürpertici. Ve arkadaşlar hepsi dokuz, böyle on iki, on yaşlarında falan. Çoğunun yaşı yirmiyi geçmiyor. Duygulandım gerçekten, ruhları şad olsun.